Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le birlikte süper gol oynuyoruz. Pas vermeyeceğiz, tamam mı? Direkt kaleye dikeceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu biraz zor olacak bence.
Başlıyoruz.
İlla dikeceğiz mi?
Evet.
Aga be.
Evet Ahmet, sıra sende. Hadi dik.
Dur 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 dur.
Dur.
Yo. Ya olmuyor işte. Olmuyor işte, bırak ya.
Güneş. Güneş doğar ya.
Ha, direkt kalecinin üstüne atma bari.
Hadi. <laughs> Lütfen abi dikersin. Onu.
Oy maşallah.
Ya.
Ya niye olmuyor Allah aşkına ya?
Biz arkadaşlar videodan önce yemin ederim öyle iki gol attık ki.
Vallahi. Keşke o zaman video çekseydik.
Evet ya.
Ya nasıl?
Ay. Ya. O kadar.
Penaltı var orada hocam.
Hadi vur.
Boyum baglı. Aglı.
Yok.
Allah. Ya yanlışlıkla oldu bak. Yemin ederim yanlışlıkla.
O zaman şey yapar.
O zaman buradan at.
O zaman bir tane.
Oo,
Lan ne oluyor? Ne oldu?
ışık yedi adam.
Dur şey yapalım.
Ya hayır, o çok yakında oluyor ya. Teh.
Evet şimdi.
Olmuş Allah.
Allah Allah. Hadi.
Ya neden? Neden? <laughs> Olmuyor ya.
Neyse Ahmet, pas atarak yapacağız artık.
La, oy, çok güzel pas verdi.
Ama uzaktan pas atacağız, tamam mı?
Tamam, uzağa pas atacaksak al bakayım. Aa, bu gol.
Aynen, pas pas gidelim değil mi?
Evet al.
Maçlarda pas pas gideceğiz.
Evet. Hadi atla. Ha tamam.
Ahmet vur.
Ay ya, çok güzel de yapmıştım.
Güneş doğar.
Oh my god. Oh my god.
Güneş.
Icardi oldu. Hadi hadi sıra bende.
Mor.
Ya yine maç oldu.
Hadi abi. Abi.
Allah Allah. Hadi koş. Koş koçum benim. Aa uçtu. Vallahi topu uçurdu.
Ama ben nasıl güneş doğar yapıyor mu geri?
Vallahi.
Eski.
Orada. Orası garanti olma ihtimali yok.
Gol olursa.
Benim adım Ahmet değil. Şarjın 15. Şarjın 15 lan. Hadi. Lan ama böyle de olmaz ya.
Abi pas pas. Dur hani pas pas bizim.
Aa faul. Ya böyle faul olsa keşke ya.
Anne vur lan, dik lan.
Dikeceğim lan. Ver.
Ver, ver lan.
Al lan. Al lan.
Ya bu oyun vallahi bak. Oha, kaleci kaleden çıktı.
Dur, Buna paslayacağız.
Böyle bir şey var mı? Öyle bir şey var mı? Kaleci kaleden. Top uçmayı buldu ya. Ege. Top bum oldu. Bum bum.
Evet.
Böyle.
Ama ben bir önceki maçta nasıl bir anda
Şöyle. Hadi. Şöyle.
Oha. Vur. Uy.
Uy. Maşallah.
Şimdi bunu atacağız illa.
Ya onun önüne atsaydın ya. O güzel. Ya bu niye buraya döndü? Şimdi bütün oyuncuları tutmuşlar. Niye oraya döndü o şimdi?
Evet.
Çeksene oradan bir şut. Çek topu oradan şut.
Hadi.
Ay para gel. Oh. Ver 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 ver. Ay! Boş kale gol attım ya. Çok rahat gol mü?
Hadi ver bakayım.
Çok güzel de attık.
Antrenman zamanı.
Al bütün paraları. Oha, sadece bir tane kaldı. Ya al şu
Keşke bölümleri tekrar oynayabilsek ya.
Aa, doğru diyor. Aa, yeni top geliyor. Çok az.
Al. Uy
Aa, bu gol. Bu gol. Ver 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 ver. Ver lütfen lütfen lütfen. Nita. Bu kadar ya. Bu kadar. İki şut çektim, biter böyle.
Arkadaşlar biz bu oyunu
Benim hesabımda oynasak ben 350 kupayım. Ay bak bu biraz riskli oldu.
Lan
Ya ver ver, sıra bende, sıra bende. Sıra bende, bilmem ben. Şöyle bir şut, gol.
Ama arkadaşlar illa bu maçta dikeceğiz dedik ve hocam adamların şeyine denk geldi.
Hadi alsana. Güreş.
Dur. Ha, bu adamlar sponsor var arkadaşlar.
<laughs> Düşünsenize bir de bir anda güreş oyununa dönermiş.
Aa vallahi bu adamların
Hadi ya, sıra bende.
Yok.
Hadi. Faul bu. Kay sen de kay koçum.
Hadi.
Ya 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 ya.
Arkadaşlar Messi olduğumuz
Ya bak bir de uyku işareti veriyor. Ben sana uykuyu birazdan göstereceğim canım benim.
Ama gel biz uykuyu ben göstereyim şunu.
Oha. Göster şu uykuyu onlara Kerem. Lan ne yapıyor?
Hayır ya şey top sürecektim de. Lan izle.
Oha!
Ya gol olsaydı ya.
Nasıl? Nasıl yaptın yere?
His name is John Cena yapacağız.
His name is John. Ay!
His name is...
Aa, çok az kalmıştı.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sıra bende, sıra bende, sıra bende, sıra bende. Ver.
Arkadaşlar bu oyun devamını istiyorsanız.
Oy!
Arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız kanala gidip abone olacaksın.
Oy! Tam almıştık da bari sana.
Şu an penaltılardayız değil mi?
Ne penaltısı? Serbest vuruş. Sen bilmiyor musun futbolu oğlum?
Hı.
Ya! Ama öyle olma ihtimali çok zor Kerem. Ol o zaman böyle bir şey. Ay!
Ey!
Ay! <laughs> Kerem, Ronaldo'yu seçsene. Ronaldo. Ronaldo. Dur. Ronaldo'nun var mı senin?
Bakalım.
Cristiano Ronaldo, dur ben bakayım. Yok herhalde. Dur şunlar da birinde Ronaldo.
Arkadaşlar.
Ama
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Eğer şu bakın. Bakın.
hadi.
Oy.
Heh.
Şunlardan bakın. Kırmızı yaparım rengini. Şunlardan birini seçin. Birincisi ikincisi deyin. Biz onu reklam izleyerek alalım. Sonra bir sonraki süper gol videosunda onu kullanalım. Değil mi?
Evet. Biz 2 saatte olsa yaparız biz bu işi. Oy oy oy.
Ay!
Ay o sonuncuyu az kalsın alıyordu.
Hayır ya. Ama değdi burada ya. Adam değdi.
Vallahi güzel güzel. Güzeldi. Yine de güzel oynadın. Oo maç geldi.
Hadi abi dik. Dik.
Dikiyor.
Dik. Dik.
Diktim. Oo! Ya.
Ama burada çok yüksek ihtimalle bir gol olacaktı. His name is John Cena.
Hadi ben de sıra.
Arkadaşlar
Ver bakayım. Bu da profesyonel.
arkadaşlar.
La dur olmadı. Oha! Ya! Az kalsın oluyordu.
<laughs> Ben de olmuştu bence.
Ama çok güzel diye benim yaptığım ya. Ya.
Oh.
Delice yapalım. Eğer birkaç sefer daha yapalım. Eğer olmazsa paslı oynayalım.
Oh. Oy.
Ay! Şimdi ver bakalım.
Ay dik dik dik.
Allah. Al bakayım. Ya alsana.
<laughs>
Aldı valla. Şu tarafı da var.
Uzun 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 pas yapacağız Ahmet.
Evet uzun pas.
Eğer olmazsa uzun pas yapıyoruz. O da olmazsa normal.
Oy az kalsın çıkıyordu. İyi engelledi.
His name is John. Ama bak. His name is John Cena. Hayır. Tuttum.
Öf ya. Yeniden başlattı bakalım.
Abi uzun pas, uzun pas.
Al bakalım.
Uzun pas yap, tamam mı?
Uzun paslı başka.
Abi bak şurada adam var.
Evet. Al bakayım. Hoppala cuppala. Şuraya bir özgürlüğe bir top yollar.
Ama bak şu. <laughs>
Ya bizim. Oha. Ya. Ya kaysanıza oğlum. Kaymıyorlar ki. Onlar kayıyor, bizimkiler kaymıyor. Haksızlık bu. Onlar kayıyor, bizimkiler kaymıyor. Adam gibi oynayın ya. Kerem ne diyor? Şut çek bakayım. Oy. Ama orada imkansız yazdı.
Olur.
İmkansız değildi ki, ben de atardım.
Evet ya.
Bu adam, bu oyunu yapanların işi bitmiş canlarım.
Abi dik.
Ya ya. Olmadı olmadı, bana ne bana ne bana ne işi var. Bana ne ya?
Bana ne adam?
Adam gibi.
<laughs> Lan.
Şut çeksene oradan. Oy, çok güzel oluyordu.
Abi bak benim gibi yap, oradan şut çekelim, tamam mı?
Tamam. La benimki böyle yaptı. Oy, o da bu daha kötü.
<laughs>
Bu daha kötü dikti.
Video mıyız? Evet.
Hadi bakayım.
Sonra pas.
Videoda mıyız?
<laughs>
Ya nasıl ya?
Kurtardık, kurtardık, kurtardık.
Şuna ver, şuna ver. Ya ona niye verdi? Şimdi atamayacağız golü. Zor bir ihtimal. O şut çekemezsin. Sınır yok. Yo ne?
Ya.
Oo!
Aa, çok uzun bir paslar oldu burada.
Vallahi. Hop. Ne daha kaleden başlıyor.
Kaleden dur şut çek. <laughs>
Ya ciddi misin? Al bakayım yavrum koçum benim. El alırsan oynamam bir daha bu oyunu.
Ne?
Onu bir daha ele alsaydı o da onu orada ele alsaydı ben oynamazdım oyunu bir daha sonsuza dek. Aa, acaba kaleciyi alsak elini alırsa geri pas olur mu? Ya. Hadi sıra bende.
Hayır, sen iki tane yapmıştın ya.
Ya.
Aa.
Wow.
Artık kendi o neydi?
Oy, kalecimiz kurtardı. Adam gibi adam. Lan ne oluyor oğlum? Ekran kalitesi düştü la. Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Göstermiyor ki.
Ha.
La.
Lan bu ne lan?
Oha! Oyun buglandı ya. <laughs> Dur.
Buna pas atacağız.
Oyun buglandı. Şuna baksana.
Ahmet sen.
Kaleye dikme bak. Şuna bas.
O iyi pastı.
Tamam en uzağa at. Yani sen niye tuttun abi ya? Biz değil atmıştık ama. Küstüm.
Ay şu an çok... Arkadaşlar şu an Galatasaray Tottenham maçı.
Oo adam. Ama o zaman biz kırmızı olmamız gerekmez mi oğlum? Biraz mantığı çalıştır. At bakayım. Ya nasıl? Ya oyunda hile var ya.
Ahmet şu adamı vuracaksın.
Ol bakayım canım benim.
<laughs>
Oha! Nasıl oldu öyle o?
Daha uzağına gitti.
Gelişine vurdu vallahi topla. Lan koşsana. Koşsana.
Ver.
Dur bende. Ne ver? Ne ver? Bana ne ya? Bir de ver diyor. Ay! Ama güzeldi. Çok güzeldi o.
Arkadaşlar siz lan o kaleden sekti. Yemin ederim az önce kaleden sekti.
Oy, arka kafasıyla. Ay, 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 ay. Ağzı gitti ya. Arkasıyla. Oy!
Ya.
Ay ya. Ver sen de.
Abi şut bir çek abi bak.
Ol bakayım sen abim. Oy! Güzel. Ya hocam ama benim oradan da atma ihtimalim yoktu. Daha ne isteyeyim benden oğlum?
En uzağına atacaksın.
Ol bakayım.
Elbette.
Koş. Koş koçum benim. Dur ben buradan şut çeksem olur mu acaba?
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Ay çok güzel şut çekmiştim ama ya.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız cansınız.
Bu serinin devamısı gelecek.
Evet ve cansınız. Vur. Ben de bu maçtan sonra şey yapalım.
Tamam. Hadi bakayım.
Arkadaşlar. Gol! Oy oy oy.
Ay. Pas pas. Oo gol.
Gol. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Oh yeah.